Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Destroy The Hotel oynayacağız. Yani bu oyunda arkadaşlar yüksek bir oteli yok edeceğiz arkadaşlar. Ve arkadaşlar oyuna başlamadan önce sizlerden bir isteğim var arkadaşlar. Bugün arkadaşlar 18 Mart Çanakkale Zaferi arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. 18 Mart Çanakkale Zaferi ile ilgili belki bir video atabilirim. O yüzden arkadaşlar sağlıcakla kalın, Allah bismillah. Şimdi gelin oteli yıkmaya başlayalım. Evet, elimizde bir bomba var. Ve bu bombayı bir yerlere koyuyor. Oha, ikinci kata çıktım lan. Ana. Selam. Ben bir kere en yukarı çıkmıştım arkadaşlar. O burada çıkılıyor. Burayı daha kırmamışsınız. Yeah baby, kırmayın artık. Yenin arkadaşlar, biz yukarı çıkalım. En yukarı doğru arkadaşlar. Bayağı bir yüksek bu arada arkadaşlar bu bina. Bir de arkamı patlatacağım arkadaşlar. Ha. Gelmeyin. Gelme. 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 Oo. Buralar en yukarısı. Çıkıyoruz arkadaşlar şöyle. Allah, çıkıyoruz. Aha, bir tane daha var. Bu ne abicim? Çık çık bitmiyor. Aha, çıktık sanırım. Allah, patlayacağız. Allah, düştük. Evet, boşluktan düştüğümüz için arkadaşlar gitti. Gittik ve her yeri yok ettiniz ya. Ne güzel çıkmıştım ben ya. Allah, oha. Abi oyun bizi başka yerlere atıyor ya. Böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey olamaz. Bu arada arkadaşlar oyun niye donuyor diyorsunuz? Çünkü oyun yeniliyor arkadaşlar. La bir bismillah da bina yeniliyor ya. Allah'ım ya. Adamlar direkt patlatma peşinde. Neyse ben ikinci kata çıkayım da bunlar beni görmesinler. Beni görmeden ben direkt çıkayım da arkadaşlar. Yoksa bunlar patlatıyor. Merdivenleri, sonra da biz çıkamıyoruz arkadaşlar. Yukarıda biri doğmuş mudur? Doğduysa arkadaşlar gerçekten bravo yani. Böyle bir şanslı insan görünmedi ya. Adamlar ne güzel şanslı. Ben şanssızım ya. Şuraya bakın. Neyse birazcık yukarı çıkalım arkadaşlar. Ya da şuradan bir bakalım, durun. Ben zaten iki kat falan kalmış. Evet, iki kat var arkadaşlar. Gelin bir çıkalım. Tamam.
Çıktık. Aha çatı. Ulan gel lan buraya. Sen ne yapıyorsun lan? Allah. <laughs> Oo kırmış. Allah seni bildiği gibi yapma ya kardeşim. Aha çıkıyoruz. Ve çıktık. Şimdi şu yukarı da çıkalım arkadaşlar. Evet çıktık. Hadi bakayım. Pat. Evet yok ederiz burayı. Biz boyuna gelmeyiz kardeşim. Heh patlat. Adamın dibisin. Lan oraya niye koyduysam. Bu arada benim elimde bomba var. Ben bombayı çok değişik yerlere koyduğum için arkadaşlar. Bundan dolayı abidik gubidik şeyler olabilir. Hatta buraya çıkmanın önemi bile yok yani. Ama arkadaşlar yukarıdan Allah belanı düştüm yine. Şöyle. Buraya çık. Zıpla. Heh, tamam. Şimdi buradaki jacuzziyi patlatalım. Jacuzzi. Kardeşim daha ilkbahar ayındayız. Siz ne diyorsunuz? Oha! Arkadaşlar patlattık. İşte bu kadar ya. Bu kadar basittir. Şuradan bir geçelim biz. Allah! Oyun gene. Allah. Allah. Bu arada her oyun donmasında arkadaşlar muhtemelen bu oluyor. Hayır hayır hayır. Çık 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 çık. İşte bu. Ulan iyi var. İyi yerde doğuyoruz. Ama arkadaşlar ben şöyle bir yerleri patlatayım. Oo bak patladı. Patladığı için artık yukarı çıkamayacağız. Maalesef ki yukarı çıkamayacağız arkadaşlar. Ama ben şuradan böyle bir kazıyacağım. Gelin en aşağı kadar kazıyalım arkadaşlar. Oha! Bu neymiş be? Ulan bomba bomba değil bildiğin aktifresyon. Allah atom bombası gibi patlıyor lan. Abicim ne yapıyorsunuz? Oha! Yuh be! Bu ne abicim? Oha! Vay be! Şuna bakın. Arkadaşlar şu an deliriyoruz. Deliriyoruz. Lan sıkıştım ben. Allah beni düşürüyordu la. Allah Allah. Arkadaşlar her 10 dakikada ya da 5 dakikada her yer yenileniyor arkadaşlar. Biri niyeyse yeniliyor. Oyunu ben yönetemiyorum yani. <laughs> Tuvalet patlamış arkadaşlar. Arkadaşlar valla patlamış. Mesela burada uyuyorsunuz ya. Bir anda valla patlıyor ve eviniz, oteliniz gidiyor.
Bir de benim buradan çıkmam gerekiyor. Olamaz böyle bir şey. Oo, benim buradan aşağı atlamam gerekiyor. Bir yerden ben aşağı atlayarak geçeceğim. Hakkınızı helal edin, ben gidiyorum. Hadi. Aa, patlamadı. Arkadaşlar aşağı düşerek patlamadı. Onun yerine oraya gitti. Anlamadım ama tam da şuraya koysak. Bu arada yavaş düşüyor. Niye yavaş düşüyor? Oyun mu kasıyor? Ne yapıyor anlamadım ki. Neyse ben içeride durayım da arkadaşlar böylece şey olur. Hani yenilir ya. Aha. Adamın adı ne lan? Adam adını koymamış. Neyse Allah. Hey, burayı kırmışsınız. Bravo kardeşim. Nasıl kırmayı becerdiniz? Allah, merdivenin her yerini de kırıyorsunuz ya. Siz ne kadar da değişik bir insanlarsınız. Şurayı bir patlatak da. Nerede lan bomba? Oo. Vay be. Ben de burada durayım o zaman. Gelin arkadaşlar burada durak. Ama buradan da çıkış varmış. Oho, ben çıkana kadar çıkamam ki ben burayı. Ne güzel çıkacaktım, çıkamadık arkadaşlar. Çünkü yani çıkılmıyor. Burada asansör mü var? Bunun arkası ne var? Depo mu var? Ne var? Niye koltukları patlatalım? Oha, koltuğa oturabiliyorum. Lan! Ya abi niye oturuyorsun oraya ya? Sen ne kadar değişik bir karaktersin ya. Oraya niye oturuyorsun? Ben uzaklaştırıyorum seni, sen gene oturuyorsun. Evlat ben gene şey yaparım da. Abici beni niyeyse atıyorsunuz. Niye atıyor beni oyun? Bak şuraya falan geçiyorum, beni atıyor oyun niyeyse. Niye attığını da bilmiyorum. Acaba eşyalar mı beni itekliyor anlamadım. Patla. Oo bak çöküyor. Arkadaşlar bildiğiniz neler oluyor ya? Böyle bir şey olamaz. Pat. Patlat. Bu şekilde kendinizi uçurabilirsiniz arkadaşlar. Ulan ikinci ölmem. Riot. Arkadaşlar şöyle. Şuraya bir çıksa bir olacak. <clears throat> Sesim gitmiş. Ya şu parça düşsün de. He, şu parça düşsün. La bombayı patlatmayın lan. Oğlum bomba patlatıyorlar. Olmuyor abi. Niye şey olmadı, düzelmedi? Düzelene kadar videoyu bitirmeyeceğim arkadaşlar. Bir düzelse videoyu bitiririm zaten. Çünkü benim amacım yukarı çıkmak. En yukarı ama.
Bak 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 patlatıyor bak bak bak. Lan ne yapıyorsun oradan? Gelme. <laughs> Niye geldin lan? <laughs> Al ben de atayım mı? Ne yapayım? Allah burada kaldı. Oo. Bu arada ıslık öttürsem ayıp olur arkadaşlar. Ve bug'a giriyor oyun arkadaşlar. O kadar diyeyim ben size. Ve yukarıda kimse var mı? Aha. Yenilendi. Dur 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 dur. Oyun yenilendi. Aha. Gel bakayım buraya. Gel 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 gel. Allah bismillahirrahmanirrahim. Şuradan çıkalım. Çıktık işte, bu kadar basittir ya. Basittir. Şöyle ben aşağı atayım da bu bombayı. <laughs> Oha. <laughs> Gelin biraz daha atalım arkadaşlar. Sucuklu yumurta olacağız ya. Arkadaşlar bildiğin sucuklu yumurta olacağız. Hadi bakayım patla. Ben aşağı doğru kazıyacağım arkadaşlar. La o adamın şansına bak ya. Adam şansına bak. Adam yukarıda doğuyor. Hem de en yukarıda doğuyor bir de ya. Sen ne yapıyorsun orada havuzda? Havuzu patlatalım da gelin. Evet. <laughs> Oha su nereye gitti? Su kayboldu arkadaşlar. Su gitmiş. Allah seni kahretmeye. Aşağı düşsene lan. Yukarı çık ve oradaki kuleyi patlat lan. Git oradaki kuleyi patlat bak ben patlatırım. Bak ben patlattım. <laughs> Oha. Piston kupası benim lan. Oha vallahi da benim herhalde. Gel lan buraya. Aha vallahi düşüyor. Şöyle koyalım buraya. Oo. Evet aşağısı burada gitti arkadaşlar. Lan nasıl düşmüyorsun sen? Sen ne biçim bombasın lan? Oğlum aşağı düşmen gerekiyor senin. Buraya düşmemen gerekiyor ya. Sen niye buraya düşüyorsun? Oha. Lan adam yaşıyor. Oraya da ben geçeceğim. Oraya da ben geçeceğim lan. Oha. O neydi lan? Oha arkadaşlar beni bir fırlattı. O zaten iki kat kalmış da ama ben merdivenleri parçaladım arkadaşlar. Şuraya bakın merdivenler yok. Onun yerine ben birazcık şöyle yaparak çıkmaya çalışacağım. O adam nasıl yaşıyor ya? Adam bir de beni aşağı düşürdü. Her neyse arkadaşlar ben burada videoyu sonlandıracağım. Vallahi arkadaşlar götürüyoruz.
Evet. Her neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Şuradaki çocuğun şeyini patlatacağım arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.